Adıyaman'da depremde hayatını kaybeden gazeteciler için Mevlid-i Şerif okutuldu. altı Şubat depremlerinde Adıyaman'da basın sektöründe görev yapan on yedi kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden gazeteciler on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde anıldı. Ebedi hayata intikal eden gazeteciler için Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti tarafından mevlid okutuldu. Yeni Pınar Camii'nde öğle namazı öncesinde okunan mevlid sonunda Adıyaman Müftüsü Mevlüt Haliloğlu tarafından da dua okundu.
Türkiye'mizde ve dünyada vuku bulan haberleri ulaştıran basın mensuplarımızın ve bu uğurda özellikle depremde kaybettiğimiz bütün gazeteci ve medya mensubu olan kardeşlerimizin de her birinin ruhlarına hediye edip vasıl eyle ya Rabbi. Yakınlarına sabır ver ya Rabbi. Yaralananlara acil şifalar ver ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Depremde zarar gören şehrimizi devlet, millet el birliğiyle tekrar yeniden imar etmeyi, inşa etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Cami çıkışında mevlide katılanlara helva ikram edildi. Adıyaman Faal Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Aslan, altı Şubat depreminde Türkiye genelinde yirmi beş gazeteci, Adıyaman'da ise on yedi gazeteci meslektaşlarının yaşamını yitirdiğini, on Ocağı depremde yitirdikleri ve günlerce ulaşamadıkları meslektaşlarının acısı olarak anılacağını vurguladı.
altı Şubat depreminde Türkiye geneli yirmi beş gazetecinin vefat ettiği, ilimizde on yedi meslektaşımızın vefat ettiği bir süreci yaşadık. altı Şubat depreminde vefat eden meslektaşlarımızın anısına e, mevlüt okutuyoruz. altı Şubat depreminde e, Türkiye geneli yirmi beş gazeteci, Adıyaman'da on yedi meslektaşımız vefat etti. Onların hepsine tekrar Allah rahmet eylesin diyoruz. E, altı Şubat depreminde yerel basının ne kadar önemli olduğunu, yerel basının bir memleket için vazgeçilmez olduğunu tekrar görmüş olduk. Ama acı, çok büyük acılar yaşayarak gördük. Çünkü günlerce Adıyaman'ın adı yaygın medyada, ulusal medyada hiçbir zaman e, söylenmedi. altı gün boyunca Adıyaman'da deprem olduğunu insanlar bilmedi. Çünkü yerel basındaki meslektaşlarımızın büyük çoğunluğu vefat etti. Kalanlarında e, ekipmanı, yerler hepsi gitmişti. Ondan dolayı özellikle Adıyaman'da yaşayan S T K'ların, sivil toplumların, e, siyasilerin yerel basının önemini bir daha fark etmelerini İstiyoruz. Vefat eden tüm meslektaşlarımıza Allah rahmet eylesin diyoruz. İlk günden beri acılarını bir tarafa bırakıp Adıyaman için gecesini gündüzüne katan tüm meslektaşlarımın da on Ocak gününü kutluyorum diyeceğim ama içtenlikle diyemiyoruz. İnşallah bundan sonra bu acıları yaşamadan bu süreci devam ettiririz. Artık bundan sonra on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü çalıştığımız gün olarak değil, bizlerin yitirdiğimiz, depremde kaybettiğimiz, günlerce ulaşamadığımız meslektaşlarımızın acısı olarak hep anılacaktır.
AGAT Başkanı Aslan açıklamasının sonunda on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla altı Şubat depreminde kaybettiğimiz gazeteci meslektaşlarımızın anısına düzenlediğimiz Mevlid programına katılım sağlayan Adıyaman İl Protokolüne, S T K başkanlarına, Adıyaman Siyasi Parti İl Başkanlarına ve temsilcilerine, Adıyaman Sivil Toplum Örgütü başkanlarına, gazeteci meslektaşlarımıza ve Adıyamanlı hemşerilerimize teşekkür ediyorum ifadelerine yer verdi.